Canlı renkleriyle, tasarımlarıyla gerçekten mobilya fuarına damgasını vuran Hasan Yavuz'un başarısını ekranlara getiriyoruz. Gelin hep birlikte izleyelim. Şu anda İstanbul'da diyebiliriz ki e, Türkiye tarihindeki en büyük mobilya fuarı düzenleniyor. Şu anda biz İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Peki siz bu fuara kaç ürünle yer aldınız ve hangi ürünleri ön plana çıkardınız?
Biz dokuz e, takım koltukla bu fuarda yer aldık. E, genelde tarzımız luxury tarzı ürünler. Hemen hemen birçok ürünümüz e, ön plana çıktı. Özellikle e, renkleriyle, tarzının farklılığıyla daha bir e, ayrı ön planda oldu ürünlerimiz. Ürünlerimiz de genelde Amerika, Kanada, Avustralya ve Orta Doğu, e, Avrupa'ya yönelik ürünler. E, bu noktada çok şükür memnunuz.
Yani sevgili izleyiciler, Avrupa'daki izleyicilerimiz, ürünler Avrupa'ya çok fazla hitap ediyor ve gerçekten kalitesiyle de damgasını vurdu fuarda. Peki siz bu ürünleri nerede üretiyorsunuz ve kaç metrekare alanda bu faaliyet gerçekleşiyor?
Bursa İnegöl'de üretiyoruz. Yaklaşık beş bin metrekare e, fabrika alanımız var, üretim alanımız, yetmiş beş tane yakın çalışanımız var. E, burada da mümkün mertebe son sistem makinalarla e, ve hijyenik ortamda üretilen ürünler.
Peki biraz Ar Ge'den bahsedelim. Bu planlama, modelleme çalışmalarınızda nasıl bir planlama yapıyorsunuz? Ar Ge çalışmanızda ve tasarımlarda neye ön plana çıkardınız koltuklarınızda? Biraz onu anlatır mısınız?
Şimdi Ar-Ge çalışmalarında genelde birçok renktir, model tarzıdır. Bunların e, tasarımlarını kendim yapıyorum. E, bunları yaparken de tabii ki araştırarak, gezerek, e, modayı takip ederek oluyor.
Ee, tasarımlarda renklerle ve tasarımın uyuşması da çok önemli. Biraz bunu anlatır mısınız bize?
Şimdi renk uyumunu yakalamak için şöyle söyleyeyim, mümkün mertebe insanların ve modanın takibatını çok iyi yapıyoruz. Yeşille kremin birbirine uyum sağlaması e, ve her modele oturmadığı gibi mevcut ürüne de e, seçmek çok daha mantıklı oluyor. Yani e, şey gibi düşünün, e, her elbisenin her insana oturmadığı gibi düşünün yani bu şekilde. E, artı mesela bu sene e, Kremle turuncu renklerin, e, antrasit gri renklerin zaten e, çok fazla ön planda olduğu bir yıl. E, koyu antrasit ve e, yine kremin uyum sağladığı. Bir de e, bununla beraber pembe ile e, açık kremin çok daha uyum ve ürüne göre yine e, oturduğu bir e, tasarım. Ha, mümkün mertebe insanların isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Bu fuarda damgasını vuran bir modelinizi ben de çok etkilendim şahsen.
Evet, evet.
Hatta e, Ruslar çok teminden beri o koltuktan kalkmıyor ve iyi bir sipariş de aldınız. Bu futbol topu tarzı bir şey, bir model var ve <laughs> kumaşı da çok ayrıcalıklı. O modeli biraz bize anlatır mısınız?
Yani bu model şöyle, e, tabii ki kolay çıkmıyor. Yaklaşık bir e, yedi sekiz ay kadar argesi sürdü bu modelin. Gerçekten özenle defalarca biz bunun e, argesini yaptık. Oturtup ölçüleri, ondan sonra minimal ölçüler olsun, renkler olsun, bununla alakalı çok fazla uğraştık. Ve bunu e, ciddi bir emek var bu üründe. Ve çok şükür bu üründe çok güzel e, ilgi gördü. Bu modelin yapısı gereğince kumaşın esnemesi gerekiyor. Bu esneyen kumaş sadece bu tür kumaşta olduğu için mecburen bu kumaşı kullanmak zorundayız. Ve zaten bu kumaşın da özelliği o görseli, o tokluğu vermesi. E, biraz böyle bir havlumsu bir kumaş ama e, inanılmaz şık oldu.
Peki efendim. İşin Detayı programında İstanbul'daki fuar merkezindeki mobilya modelleri, mobilya firmalarını çekimlerine devam ediyoruz. Yayınımız devam ediyor.